Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtili ad tamlaması kullanılmamıştır? Arkadaşlar, isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Belirtili isim tamlamaları iki ismin öbekleşmesiyle oluşur. Bu durumda tamlama bulmak için soru yöneltilen isme tamlanan, bu sorunun yanıtı olan isme ise tamlayan denir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Yazın insanları buraya çeker, köylerde düzenlenen geleneksel yemek festivalleri. Şimdi bu cümlede isimler var ancak neyin kimin sorularını sorup belirtili isim tamlaması bulacağım isimler yok. Dolayısıyla bu cümlede belirtili isim tamlaması yok. Bu sebeple bizim cevabımız A seçeneği olur. Diğerlerine bakalım. Kitapta adı geçen şehirlerden birkaçını geçen yıl ben de ziyaret etmiştim. Şimdi bu cümlede geçen şehirlerden birkaçını ifadesi belirtili isim tamlamasıdır. Şimdi belirtili isim tamlamalarında tamlayan ın in dediğimiz ilgi hali ekini alır. Ancak bazen ayrılma hali eki tamlayan eki görevinde kullanılabilir. Bu durumda ayrılma hali ekini almış sözcükten bu ek çıkarılır ve bunun yerine tamlayan eki yani ın in eki getirilir ve cümle okunur. Cümle anlamsal olarak bütünlük kazanırsa, yani bütünlüğü bozulmazsa cümlenin, bu eki almış yani ayrılma hali ekini almış sözcükle kendisinden sonraki sözcük belirtili isim tamlaması görevinde kullanılmış olur. Şimdi biz de ayrılma hali ekini çıkarıp yerine tamlayan ekini getirip cümleyi okuyalım. Kitapta adı geçen şehirlerin birkaçını geçen yıl ben de ziyaret etmiştim. Gördüğünüz gibi den eki yerine ın ekini getirdim. Cümlenin anlamsal bütünlüğü bozulmadı. O zaman şehirlerden birkaçı ifadesi belirtili isim tamlaması oldu. Zaten bunu şehirlerin birkaçı diye yazdığımızda neyin birkaçı, şehirlerin cevabını alırız. Yani belirtili isim tamlamasının sorusuna yanıt verir. Dolayısıyla burada isim tamlamamız var. Bunu geçtik. Bizim insanımız da sanata ve sanatçıya gereken değeri vermiyor son dönemde. Şimdi burada insanımız sözcüğü bir isimdir. Hemen sorumu soruyorum. İnsanımız kimin? Bizim. Soru sorduğumuz sözcük tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan ve bizim insanımız ifadesi belirtili isim tamlaması. Türkçe'de dedik ki tamlayan ekimiz ın in ekidir. Ancak ben ve biz zamirleri tamlayan olduğunda bunlar ın in ekini im şeklinde alır. Dolayısıyla bu da bazen tamlayan eki görevinde kullanılır. Zaten sorumuza yanıt aldık. İnsanımız kimin? Bizim. Artık bu soruya yanıt almışsak burada kesinlikle belirtili isim tamlaması vardır diyoruz. Günümüzdeki gençlerin meslek seçimiyle ilgili sorunlarına köklü çözümler getirilmesi gerekiyor. Şimdi sorunlarına sözcüğü burada isim, sorumu soruyorum. Kimin sorunlarına? Gençlerin cevabını alıyorum. Soru sorduğum sözcük tamlanan, yanıt veren sözcük tamlayan, arada sözcükler olabilir. Neticede burası belirtili isim tamlaması.
Bana göre okullarımızın en önde gelen problemi gerekli fiziksel donanıma sahip olmamasıdır. Problemi sözcüğü bir isim. Sorumu soruyorum. Neyin problemi? Okullarımızın. Okullarımızın problemi ifadesi belirtili isim tamlaması oldu. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.